Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağım. Arkadaşım Derin'le bugün Brawl Stars oynayacağız. Bu videomuza like atmayı ve abone olmayı sakın unutmayınız. Arkadaşlar bir saniye. Hemen birazdan başlıyoruz. Küçücük bir işimiz var. Arkadaşlar videomu kanalıma ve videomu like atmayı ve abone olmayı sakın unutmayınız. Kocaman bir aile olduk. Arkadaşlar şu an kanalıma bakmamız lazım. Kanalıma bakıp geliyorum. Ya da boş verin, şaka yaptım. Kanalıma ya da bakacağım. Arkadaşlar girelim hadi.
Let's get scrappy.
Arkadaşlar girdik ve güzel kanalımız 41 abone olmuş. Size çok teşekkür ederim.
Bam, here comes Pam.
Şöyle kıralım. Pem çıktı bu sürede arkadaşlar. Birisi sıktı oradan. Korudum. Canım gitmedi. Evet. Arkadaşlar kulübümüze katılmayı unutmayınız. Starbank bizim klasik adımız. Benim klasik adım böyle. Klasik adım o. Arkadaşımla videonun gelmesini istiyorsanız bu kanalımızın 45 abone olduğunu arkadaşlarım ya da vazgeçtim. Yarın yine arkadaşımla video gelecek. Oy, bayağı canım gitti. Canım kurtuldum. Oy, bayağı gitti canımız. Ay. No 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 no. Ah be. Arkadaşlar ben hemen geliyorum. Arkadaşlar başlıyoruz. Ben karakterimi değiştireyim. Klasik karakterim o.
Back on the grind. Can't believe I have to do this.
Arkadaşlar bir şey yazıp geliyorum.
Don't look at.
Arkadaşlar devam ediyoruz.
Back on the grind.
Şimdi her yerimiz Starbank, kulübümüze katılmayı unutmayınız. Saat 19'dan 21'e kadar maçlarımızı atacağız. Herkes gelmenizi öneririm. Kulüpten çıkmayınız. Tek isteğimiz o. Çok kupalı olan arkadaşlarımız gelirse ve sıralamaya girersek kulüpte 3 kişiyi ücretsiz başkan yardımcılığı vereceğiz.
I could do this if I wanted to.
Bu sırada kameramı açayım arkadaşlar istiyorsanız. Şarkımı da izlemeyi sakın unutmayınız. Abi bayağı iyi oynayabiliyorum. Siz de benimle gelmenizi öneririm. Bayağı iyi oynayabiliyoruz. Sizi de kasarız.
Back on the grind.
Arkadaşlar bir şey yapıp geliyorum çünkü yine işim çıktı. Arkadaşlar yine devam ediyoruz. Bir daha videoyu durduramıyorum çünkü açamıyorum arkadaşlar.
Can't believe I have to do this.
Çıldırmak istiyorum. Bütün dediklerim boşa gidiyor. Size bir önerim var. Artık ikiye kaldığınızda takım arkadaşınız doğmadıysa saldırmayın. Takım arkadaşı doğuyunca takım arkadaşınızı atacaktır. Ama ben takım arkadaşını atmayın. Atma, böyle bir fake yapabilir. Siz kendi takım arkadaşını kendisi gider ama canını kaçar, o kaçar, sonra siz saldırırsınız. O da ölmediyse çok iyi bir şans kazanmışsınızdır. Çok iyi bir şans bu taktik. Benden güzel. Ah be, öldürüyordum. Hadi öldür derin. Derin ölme oranı yüzde kaç mı bilmiyorum. Yüzümü göstermiyorum. Şaka şaka gösteriyorum.
Back on the grind.
Kanalımız 41 abone oldu.
Back on the grind.
Bir 45 olur muyuz arkadaşlar ya? Bu sırada 40 abone özel videomuz bu olacak. Bu oldu. 41 yapacağım bunu. Gel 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 gel.
Wow, you are so awesome.
Nasıl öldüremedim? Oğlum arkadaşımızı. Çıldırabilir miyim şu an? Kafam bedava. Kafam bedava olabilir mi?
This is so lame.
Kafam bedava benim. Kafam bedava. Oe oe ola tuk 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 tuk.
Leave me alone.
Kafam bedava. Kafam bedava. Bak bunu ölmem. Derin ölme. Aferin derin. Bence kazanacağız.
Yan hesabımda Amber, yan hesabıma Griff çıktı arkadaşlar. Ben binler derine öldüremezsin. Gel gel, ben ölsem bile bana ne. Bu hayatta bir kahraman vardır, o da erkektir. Abi ölmeyi bence Derin ölecek gibi hissettim ama ölmez bence. Derin 4500 kupa, bu sürede arkadaşlık isteği atabilirsiniz onu da. Bizim kulübe giren herkes atabilir istediği kişiye. Ama küfür söylemeyecek şekilde. Derin ölme. Ah be. Ama kaybettik.
Boring.
Huu. Arkadaşlar kutu açıyoruz. Hadi bir karakter. Abi 73 mü? Çüş. Arkadaşlar güzel bir video olacak.
Can't believe I have to do this.
Bu hesap bayağı iyi bir hesabım. Bu da kulübe katılmayı sakın unutmayınız. Kulüp 26 kişi, 26 kişi, 26. 30 bayağı bakın kupa, bunlar emektir. Emek, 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 emektir. Bakın 2500, 1800, bu o hayat adamı da kasmış. Bu kulüpte en çok kupası olan kişi Korku diye bir arkadaşımız. Korku kimse bu videoya like atmayı, abone olmayı unutmasın. Korku diye birisi varsa abone olsun kanala ve yorum. Devam. Devam ediyoruz. Bugün iki video geldi. Onlar da çok izlenirse çok güzel olur.
Back on the grind.
Bir de şarkı Ben Okula Gidiyorum. O zaman 21 abone, 21 izlenme vardı onda. 30 izlenme olmuş şu şarkım. O da bayağı bir pop olursa güzel olur benim için. Abi öldürürüm ben seni. Bebek oyuncağıydı. Bunu 40 yaşındaki bir çocuk atar.
Back on the grind.
40 Abi benim bakın bu taktik işe yarıyor. Adam sizi görmediyse çalıya girin. Laskopat. Öldürüyorum. Ah be. Aga be. Ah be arkadaşlar. Aga be.
Can't believe I have to do this.
Gel Mortis. Hesaplaşmada Mortis çok kötü bence. Sizin de Mortis varsa hayatta Mortis'i almayın. Ama göreviniz varsa savaş topunda alın. Çünkü savaş topunda daha iyi oluyor. Benden mesela Pen var. O da iyi bir karakter. O da hesaplaşmada Edgar zaten %100 hesaplaşmada. Hadi. Ah be. Aram oldu. Gençliğim bakılan doldu. Oo, öldü. Ama ben ultimi kullandım. Aga. Arkadaşlar bugünkü videomuz bitti. Daha çok böyle videoların gelmesi istiyorsanız like atmayı, abone olmayı unutmayınız. Bay bay.